Kaan, Kaan, şimdi sana topu vereyim, oyunu hareketlendirelim. Atmosfer abi, bekliyorum. Oğlum, topu bana geri göndermeyeceksin. Oyunu hareketlendirelim diyorum lan. Ne zamandır da oynamıyorum ha. Bir Burger King arayayım da sipariş vereyim hemen. Hocam, çalımlamak mı? Bana verin pası, hemen yaparız o işi. Ulan ne zamandır oynamıyorum lan. Çalım atmayı unuttum, uzaktan şut çekmeyi lan. Bana bir pas arası verin. Kaleciyle karşı karşıya kalayım. Direklerin efendisiyim. Pas verin, olacakları görün. Lan Icardi olmasa 10 tane gol atarım ha. Hadi lan oradan. Ben olmasam bir gol atamayacağız. Tamam abi, sen büyüksün. Burada asayiş benden sorulur. Bana pas verin pas. Yok oğlum, ben vermem. Ben çalım atıyorum. Lan oynamadım mevki yok. En sonunda kaleci olarak oynayacağım lan. Oğlum, bana pas vermeyin, heyecanlanıyorum ben. Biraz oynayın lan. Tek başıma oynuyorum şurada. Bugün de sahada adım atmadığım yer yok. Apo, orta açıyorum, kafa vur, tamam mı? Tamam abi, o iş bende, sıkıntı etme.